Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA 22 videosunu çekiyoruz. FIFA 22 çıktı. Bakalım neler gelmiş, Türk takımları nasıl olmuş. Hemen hızlıca takım kadrolarına girelim. Bakalım. Evet, Beşiktaş. Batshuayi, Ghezzal, Teixeira, N'Koudou, Salih, Pjanic 82'lik. Oo. Pjanic 82. Teixeira, Necip 69, Vida 78, Ersin 72 başlamış bu arada. Yaşı 20, çok iyi. Yani Rebuild'lerde çok iyi gider. Zaten Rebuild'ini çekeriz hemen Beşiktaş'ın. Rıdvan 70. Oo, geçen 21'de 65 falandı galiba, aynen. Montero 70'lik, 22 yaşında. Larin 75, Kenan 71. Can Bozdoğan, bu da iyi gelişir. 20 yaşında. Töre Topal, Oğuzhan 72'ye düşmüş. Serdar Saatçi 18 yaşında. Yalçın 22 yaşında 68. Bu da gelişir. Azinasic 67 yapmışlar İnasic'i. 19 yaşında gelişir o da. Bayağı iyi olur. Güzel güzel rebuild videosu gelir Beşiktaş'a. Hemen diğer takımlarımıza bakalım. Çaykur Rizespor'da bakalım kim var? Gökhan Gönül vardı. Gökhan Gönül'ü stoper oynatıyorlar. 72'lik. Hakan Potuk şöyle kısaca göstereyim. Onları da zaten durdurup isterseniz bakarsınız. Önemli. Ah, Fenerbahçe kadrosu önemliydi. Hemen bakalım. O 3-5 3 4-3 hatta, aynen. Klasik kadrosunu yapmışlar. Rossi, Özil 79'luk yapmışlar Özil'i. 32 yaşında. Valencia 75, Ferdi 73, Samuel Sosa, Gustavo Szalai. Aa, Fener'in kadrosu da güzel bak. Fener'e de güzel bir rebuild'ler. Altay 77'lik. Berisha, Max Meyer, Mia Zayt. Max Meyer'in yüzü niye yok bu arada? Muhammed'i 64'lük yapmışlar. Serdar Aziz, Berke 68'lik. Mert Hakan Yandaş 71. Okey, Serdar Dursun var <laughs> 74. Güzel güzel, Sinan Gümüşhane burada. Hemen diğer takım kim, ona geçelim bakalım. Oo, Galatasaray. Bakalım hemen. Ay, Halil Dervişoğlu, Kerem. Bunlar hep genç bak. Çaldu. Berkan, Morutan. Oo. Galatasaray'a da rebuild videosu. Galatasaray'a geçen sene FIFA 21'de biliyorsunuz rebuild'lerin hepsinde birinci oluyordu. Ama bu sefer olamazlar çünkü kadroları çok iyi değil.
Bu sefer Beşiktaş'la Fener'i daha şeyde görüyorum ben bu arada Rebuild videolarında. Ya Alparslan Öztürk, Babel, Muhammed Cagne, Taylan. <laughs> Taylan tipe bak. Genç bayağı burada. Arda'yı 71'lik yapmışlar. Aga be. Lan bir ara FIFA 17'de falan 82'lik, 83'lük falan. Hatta ne 83, 85 falandı. İsmail. Tamam. Gaziantep'e bakalım seriden Muhammed Demir. Hemen böyle seriden kadroları da göstereyim. O Şahin bu Beşiktaş'ta oynuyordu en son. Şey en son dediğim oldu 2-3 sene. Şimdi kim var? Giresun'a bakalım. Bu da yeni çıktı. Keita Balde. Oo 69. Aa, baya kötü ya. 70 overall'lı bir Perez var. Başka da kimse yok herhalde. Giresun'un kadrosu daha kötü. Göztepe'ye bakalım. Göztepe. Jahovic, Halil, Aydoğdu. Göztepe kadro iyi bu arada. Eğribayat. İrfan Can'ın yaşı da iyi. İrfan Can gelişir baya. Bizim Yaço 22 yaşında. 67. Yalçın da gelişir burada. Yalçınları Rebuild'de alırız ya kardeşim benim. Oo Arda Üstümen kardeşim de burada. 62'lik. 19 yaşında. Arda da gelişir bu arada. Arda'yı da alırız. Arda'yı da alırız. Meto burada. Ege Özkayım. Ha, Eren Bilen de var. Oo Atakan. Atakan da burada. Bakarız ya. Bunları da alırız. Rebuild güzel gider bu arada. Hatay'a bakalım. Matthew. Traore Ribeiro. Lobjanidze fena topçu. Falet var. Fatih Kurucuk var. Popov Mopov. Cema. Tamam Münir. Hemen diğer takıma bakalım. Karagümrük. Pesic Borini. Borini zaten FIFA 21'de de fena işler yapıyordu biliyorsunuz. Bertolacci. Karamoah. Mehdi Benatia 80. Üf. Viviano 72, Biglia 77, Caner 75. Bu arada iyi iş yapar ha. Bak yedekleri de kötü değil. İyi iş yapar bu arada Rebuild'lerde. Utku'yu gördüm orada yedek kaleci. Kasımpaşa, Jorgensen, Varga, Sadiku. Kasımpaşa'nın kadrosu da böyle. Zaten bakarsınız isterseniz durdurup kısa kısa gösteriyorum. Kayseri. Bernard Mensah Beşiktaş'ta oynuyordu. Mehmet Yam da Kasımpaşa'da oynuyordu. Emrah Başsan. İleri hücumu iyi de forvetleri kötüymüş. Erol, Lung, Mung. İyi bu arada baya. Oo Manuel Fernandes. 70'lik yapmışlar. Fernandes alınır ya. Eski Beşiktaşlı. Konya. Bakalım.
Dikmen Çalık, Bardakçı, Sehiç, Skubic, Sitya, Hasan, Mirba, Serdar Gürler buraya gelmiş. Konya'nın kadrosu da idare eder. Başakşehir'e bakalım. Başakşehir. Gulbrandsen, of, Edin Visca 81'lik yapmışlar. Hak ediyordu bu arada. Edin Visca bayağı iyiydi. FIFA 21'de falan çok, çok iyi yapmamışlardı. Deniz Türüç, Mahmut, Ahmet Kutucu var genç. Ve bu liglerde iyi gider. Güzel. Başakşehir kadrosu da böyle. Sivasspor'a bakalım. James, Faysal Fajr, Kayode, Arslan, Gradel. Sivas'ın kadrosu da iyi. Güçlü takım bak Sivas'ta. Azibuke Mazibuke var. Güzel. Trabzon'a gelelim. Trabzon, Canini, Nwakaeme, Gervinho. Ay. Hamşik 80 yapmışlar Hamşik'i. Bakasetas 77. Aa, Uğurcan 79 ama 25 yaşında. Altay daha çok gelişir bu arada. Abdülkadir de gelişir. Çünkü FIFA 20'de inanılmaz gelişiyordu Abdülkadir. 22'de de gelişir. 22 yaşında 74'lük gelişir, önü bayağı açık. Trabzon kadrosu da bu şekilde. Yine durdurup bakarsınız zaten istiyorsanız. Oo, Malatya. İyi gördüm bu arada. Karim Hafez. Adem Büyük, TTMT. İyi kadroları var ha. Sadık Madık da var. Ayşe'nin kadro da iyi. Şey Malatya'nın. Adana Demir'e geldik. Balotelli zaten. Belhanda, Stambouli, Castro, Akintola, Hasan Malongo. Resul var. Sanuç var. Gökhan İnler'i 70'lik ama çok düşük yapmışlar Gökhan'ı ya. Gökhan'ı daha iyi yapabilirlerdi bu arada. Eze. Hani, tut, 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 tut. Tamam, başka da kimse yok zaten. Alanya'ya bakalım. Emre Akbaba, Candeias, üf. Lan Davidson falan iyi ha. Alanya'nın kadro da iyi baya. Alanya'nın kadro da iş yapar bu arada. Tayfur Bingöl de burada. İş yapar. Bir kim kaldı? Altay. Altay. Bakalım Altay'a. Bamba Kapel. Altay'ı çok iyi yapmamışlar ama. 2 sene diye herhalde. Paşao var. Paşao fena topçu vardı. Ceyhun var 69. Deniz Kadah var. Bu şekilde Altay'ın kadrosu da. Antalya. Bakalım Antalya'ya. Wright, Hamilton, Freddy Gacha, Şahin Poli. Gülşen'i 73'lük yapmışlar. Okey. Çok şey değil. Özkan, iyi bu şekilde bu kadroda.
Beşiktaş'a geldi tekrar. Heh, Beşiktaş'a gelmişken şeyi söyleyeyim mi? Wellington yapmamışlar değil mi? Aynen abi, Wellington niye yapmıyor FIFA ya? Bak 21'de de yoktu Wellington. Şeyde de yok. 22'de de yok. Niye böyle acaba ya? Anlamadım ben onu. Bir sormak lazım. Evet. Kadro da bu şekildeydi. Şimdi bir takım formalarına bakalım ya. Merak ediyorum formalara.
Yani bakalım.
Hemen bak takımların formalarına geldik. Şimdi bir bakalım seriden. Beşiktaş'ın forması çok güzel gözüküyor. Özellikle beyaz forma bayağı iyi gözüküyor. Siyah da güzel. Bu griyi pek beğenmedim. Fener'in formalarına bakalım. Avis, Pumalar yeni. Öf, beyaz bayağı güzelmiş bu arada. Zaten klasik çubuklu da bayağı iyi görünüyor. Diğer takımlara bakalım ne varmış burada. Rize, burada ne var? Galatasaray'ın. Rize'ninkiler de güzele benziyor bu arada. Bayağı iyi. Rize'nin de güzel. Galatasaray'ınki öf. Galatasaray'ınki de güzel duruyor. Şu siyah bayağı iyiymiş bu arada. Hemen diğer takımlara bakalım. Şuraya baktık. Ya Göztepe'ye bir bakalım. Antep'e bakalım. Öf, Göztepe'nin forma çok güzel duruyor lan bu. Gaziantep'in de klasik Antep forması. Hatay'a geç. Karagümrük'e bakalım. Giresun'a bakalım. Babakars. Ay Karagümrük. Babakars. Oo, Giresun'un bu formayı beğendim. Şu desen bayağı iyi olmuş. Bu formayı çok beğenmedim ya açıkçası. Kasımpaşa, Kayseri'ye bakalım bir de. Kasımpaşa'nın klasik zaten yıllardır forması. Kayseri'nin de aynen öyle. Klasik şöyle formaları seriden gösterelim. Başakşehir diyelim. Sivas. Öf, Başakşehir'in güzel duruyor ha. Öf, Sivas'ınki de bayağı iyi lan. Şu beyazı bayağı beğendim. Desenleri çok hoş. Trabzon'u merak ediyorum. Aa, Trabzon'un forma çok kötü olmuş. Çubuklusu güzel duruyor. Ay, Malatya'nın formaları çok iyi. İkisi de bayağı iyi bu arada. İkisi de çok çok iyi. Adana'nın formaya bakalım. Alanya'ya bakalım. Adana klasik. Oo, şu askeri kamuflajlı bayağı iyi bu arada. Altay, Antalya son ikisi zaten bunlar. Altay'ın Folkart şeyi sponsorluğunda. Siyah forması güzelmiş bu arada. Regnum Carya. Oo, Formalar bu şekilde. Hemen oyuncu yüzlerine de bakalım. Bir oraya geçelim hemen. Oyuncu yüzlerine bakalım. Evet, geldik. Beşiktaş'tan hemen başlayalım. Üç büyüklere bakalım. Seriden dört büyüklere. Ersin'in yüzü yok. Oo, Rojer'i bayağı benzetmişler saçını falan. <laughs> Necip hiç benzemiş. Vida klasik hiç benzemiş. Saçlarını benzetmişler. Sakalının saçları benzemiş. Oo, Ghezzal direkt benzemiş. Zaten yüzü var. Pjanic yüzü var. Bayağı benzemiş. Salih benzetmeye çalışmışlar. N'Koudou'yu benzetmeye çalışmışlar. Hatta yüzü de var galiba aynen. Alex Teixeira yüzü yok ama benzetmeye çalışmışlar. Batshuayi aynı zaten. Larin. Larin de bayağı benzemiş. Kenan'ın direkt yüzü var. <laughs> Kenan'ın yüzü var. Can da benzemiş bu arada ya. Rıdo da benziyor. Mert benziyor. Atiba hiç benzemiyor. Montero bayağı benziyor. Oğuzhan'ı benzetmeye çalışmışlar. <laughs> Mehmet Topal'ın Valencia'daki yüzü herhalde bu uzun saçlı çünkü orada. Töre bayağı benziyor. Hasic, Güven, Umut, Bilgin, Ljajic. Ljajic çok benzemiş. Lens hiç benzemiş. The Douglas. Böyle hemen geçelim. Fener'e bakalım. Trabzon'a bakalım. Tamam, Trabzon geldi. Uğurcan hiç benzememiş. Hiç benzemiş. Edgar'li biraz benzetmeye çalışmışlar. Vitor Hugo'yu benzetmiş. İsmail yok. Gervinho benzemiş. Bakasetas. Hamşik. Bildiğimiz gibi Hamşik benziyor. Nwakaeme hiç benzemiş. Canini bir tık. Abdülkadir de bir tık. Cornelius benzemiş bu arada. Bayağı benzemiş hatta. Parma gelecek arkadaşlar. Koita, Yusuf Sarı, Dorukhan'ı merak ediyorum. Benzememiş Dorukhan. Bu şekilde. Trabzon, şuradan Galatasaray, Fener hangisi gelecek? Galatasaray'a bakalım, sonra Fener'e bakalım. Muslera benzemiş. Saça boyu benzetmişler bir tık. Rindam'a benzemiş bayağı. Van Aanholt benzemiş. Feghouli benzemiş. Cicaldau, Kerem benzememiş. Halil benzemiş. Muhammed. <laughs> Babel'in dişlere bak, benzemiş bu arada. Arda hiç benzemiş. Arda gibi adamın nasıl suratı olmaz ya. Diagne yok. Yedlin. Oo, Yedlin bayağı benzemiş lan. Dövmesi falan. Ömer. Marcao benzemiş. İsmail ve Valavan tamam. Hemen Fener'e de bakalım.
Altay bir tık benzemiş. Kim Min-jae, Szalai, Samuel, Sosa, Gustavo benzemiş. Ferdi bayağı benzetmeye çalışmışlar bu arada. Mesut zaten. De Rossi benzemiş. Valencia, Meyer. Meyer de bir tık benzemiş. Ay, Serdar hiç benzememiş ya. Novak, Berke, Berisha. Berisha bayağı benzemiş. Muhammed, Pelkas. Eh işte. Yani Crespo, Burak Kapacak. Serdar Dursun da bir tık benzemiş. İrfan Can. İrfan Can'ı hiç benzetememişler. Evet, yüzler de bu şekildeydi. Baya güzel olmuş bu arada. Oynanış falan biraz denedim. Onlar da bayağı iyi. Şey yaparız zaten. Rebuild'leri hemen çekeriz atarız onların videolarında. Çok iyi olmuş yani FIFA 22 harbiden.
Arkadaşlar, size hemen
Seriden şunu da göstermek istiyorum. Şey modu geldi artık. Yeni bir mod geldi. Kariyer moduna girdiğinizde şuradan hemen teknik direktörlük kariyerine girdiğinizde random seçelim bir tane abi. İlerle diyelim. Buradan dilerseniz hani mevcut kadrolarla Beşiktaş, Fener, Galatasaray onların menajerliğini, Manchester City, Paris, Maris onların menajerliğini üstlenebilirsiniz. Yani isterseniz onları yapabilirsiniz. Ve yeni gelen şey kulübünü oluştur. Kendi kulübünüzü oluşturabilirsiniz buradan. Direkt isminizi yazıp lakabı, kısa ismi, kısaltmasını deyip şuradan ilerle deyip yani takımları da değiştirebilirsiniz isterseniz falan. Ama direkt kendi kulübünüzü de kurabilirsiniz. Ardından şöyle güzel bir şekilde kariyerinize kendi kurduğunuz takımla başlayabilirsiniz. Bu da bayağı iyi olmuş. Bunun da videosunu çekeriz detaylı bir şekilde zaten. Rebuild'lerin videosunu çekeriz. Şimdi son olarak size göstermek istediğim yurt dışındaki oyuncularımızın overall'larına merak ediyorum bayağı. Çağlar, Hakan, Burak, Yusuf bunları merak ediyorum. Hemen onlara da girip bakalım, videoyu sonlandıralım. Paris. Evet geldik. Öncelikle bir Paris'i göstereyim dedim. Paris zaten biliyorsunuz inanılmaz bir kadro kurdular. Messi 93 overall, Mbappe 91, Neymar 91 overall başlamış. Ramos 88 overall, Donnarumma 89 overall. Bayağı iyi bu arada. Bunu da Rebuild'i gelir zaten. Hemen Hop değil. Aha geldik. Burak 81. Üf, Burak bayağı iyi yapmışlar bu arada. Zeki 79, 24 yaşında. Zeki bayağı gelişir. Ve Yusuf 24 yaşında 78. Yusuf da bayağı gelişir bu arada. Bayağı iyi yapmışlar bizim çocuklara. Hemen İngiltere'den Çağlar'ımıza bakalım. Leicester'a girelim. 80'lik yapmışlar Çağlar'ı. 80 az ya. 25 yaşında. Bilmiyorum, Çağlar'ı en az bir 82 falan bayağı iyi olurdu bence. Ama gelişir Çağlar bayağı çünkü şey 25 yaşında. Bir tabii şeye bakalım ya. Chelsea'ye Lukaku, of, Jorginho, Kante 90, Mendy 83, Alonso 79 yapmışlar, bayağı düşük. Mason Mount, Ziyech, Kai Havertz bayağı güçlü kadrosu var Chelsea'nin. Manchester United'a bakalım ya. Ronaldo Reis. Hemen bakalım. Manchester United. Öf Reis 91. Bruno Fernandes, Pogba. Bayağı iyi ya. United Rebuild'i de gelir. Ronaldo Rebuild'i. City'ye bakalım. Seriden Grealish'i aldılar. 100 milyon euro verdiler. 84'lük. Torres, Mahrez, De Bruyne, Rodri, Gündoğan, Walker, Ederson 89. Bayağı iyi bu da. Bu kim lan? 36 yaşında. Bir şey dedik. <laughs> Nathan Ake bayağı iyi diyorlar da 78 yapmışlar Ake'yi. Kötü bu arada. Bayağı düşük yapmışlar. Neyse bir Hakan'a bakalım ya. İtalya'ya, Meri'ye falan bakalım. Sonra bitirelim videoyu. Ay Hakan 82 yapmışlar Hakan'ı. Bayağı iyi. Meri'yi merak ediyorum. Atalanta. İtalya'da bu arada FIFA çok şey alamıyor. Mesela Juventus'un patentini falan alamıyorlar. O yüzden böyle bir tık. Atalanta bu muydu acaba? Yok, bu Lazio. Salernitana, Sampdoria, Sassuolo, Eze. Atalanta bu olabilir bu arada. Aynen, Atalanta bu. Meri'yi 77 yapmışlar. 23 yaşında. Üf. Merih ne gelişir lan. Rebuild gider bu arada Meri'ye de. İlicic 84. Zapata. Çok iyi kadrosu var Atalanta'nın ya. İsmi alamamışlar zaten. Bergamo Calcio diyor. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi Kai Havertz var ekranda. Bayağı iyi olmuş FIFA. Yani zaten bütün videoları seri seri atarız yarın öbür gün. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.